Merhaba herkese, haftalar Teknosa günlük grafik. Teknosa yani geçen hafta da aynı tablo vardı. Haftalardır aşağı yönlü süzülmeye devam ediyor. Düşüş trendini bir türlü bitiremedi. Bayağı da uzun oldu yani. Burada baktığınız zaman 22 Şubat'tan bu yana aşağı yönlü süzülüyor. Şimdi geçen hafta bu 11 kaçtı burası tam bakayım, 11.50 civarlarında bir destek olabilirdi kısa vade. Onu söylemiştim. Bu destekte 5 gündür tutunuyor. Yani böyle çok neşeli bir tutunma değil açıkçası. Yani şeyi kesmedi. Bir yukarı yönlü bir tepki vermedi oradan. Verseydi çok daha iyi olurdu. O ayrı bir konu. Ama bu alanda tutunması her şeye rağmen düşüş trendinin içinde bir destek bulması adına iyi. 10.81 aşağı yönlü hareket devam ederse zaten 200 gün ortalamasına geldik sayılır artık Teknosa'da. 200 gün ortalaması çabuk kırılan bir ortalama değildir. Fiyatlar hep söylüyorum etrafında döner. Yani böyle bir kere de pat diye kırılmaz da 10.50'ye gider, 11'e gider oradan falan böyle bir takım yataylaşma hareketleri görülebilir oraya doğru giderse. Yukarıda 13. 13 kapanışı 15 temasına doğru götürebilir hisseyi. Önemli. Çünkü düşen trendi şu an 20 gün üsteli çiziyor Teknosa'da. 20 gün üsteli doğrudan kırılması demek artık bu trendin sona ermesi anlamına gelir. Tabii bu şey değil. Hani bu trend kırıldı artık sona erdi o düşüş. İşte 20 lira olacak. O anlama gelmiyor. Ama en azından düşüşün artık bir yerde sona erdiği haberini bize verebilir ve yukarı doğru devam ederse 15 lira da 14.90'da ciddi bir direnç. Genellikle o tür tepkiler geldiği zaman gevşemeler görülebiliyor. 50 gün ortalamasının olduğu alandır. O alandan çoğu zaman bir şey olur. Bir dirençle karşılaşılabilir. RSI'ye baktığımız ve MACD'ye baktığımız zaman onlar da artık çok yataylaştılar dipte açıkçası. Çok momentum olmadığı için düşüşte ağızları kapalı. Yani Teknosa'ya şu lazım. Biraz bir alıcı gelse Teknosa'da sanki artık yavaş yavaş burası yeter diyormuş gibi bir şey, bir hava var. Yani 200 günde de gelebilir. Ona itirazım yok. Alıcının ne zaman geleceğini bilemeyiz biz. Ama biraz bir ittirilse bir hareket yapacakmış gibi duruyor bir taraftan. Hacim yani son gün aslında şimdi eksi 2.24 ciddi bir kayıp. Ona itirazım yok ama ortalamanın üstünde bir hacim var burada. İşlem hacmi var. Bu sanki şey gibi geliyor bana. Biraz satışlar biraz da olsa karşılanmış gibi bir hava vermiş bu son günkü olay. Yani çok şey değil, böyle tekrar söylüyorum, çok neşeli değil.
Ama bir tutunmaya istek 4-5 gündür. Bu önemli yani. Bence önemli bu tür tablolarda. Bunun aynısı şeyde var. CarrefourSA'da var. Benzeri. Onu da götürdüler. Kaça? 200'e mi? 250'ye mi götürdüler? Nereye götürdüler? Şimdi 50, 55, 60 öyle uzun zamandır bir yayılmaya başladı ki sağa doğru. Belli bir yerde bir plato halinde hisse. Hani bu tür tablodan ilk beklenti o olur zaten. Bir yerde bir artık tutunsun. Oralarda işlem görmeye başlasın. Yani tamam çok yukarı gitmeyebilir de daha altı da artık olmasın diye bakarsınız. Yani öyle bir alana girse Teknosa biraz daha rahatlayacak zannederim. Yatırımcılar da rahatlayacak. Yani bu çünkü düşüşün nereye kadar gideceğini bilmek mümkün değil. Aynı yükselişin de mümkün değil tabii nereye kadar gideceğini bilmek ama bir plato görmek insanı bazen umuda sevk eder. Acaba der buradan bir çanağa mı gider, bir şey mi olur falan diye en azından hesap kitap yaparsınız. O yüzden önce desteklerin çalıştığını görmek lazım. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Özel bir mum formasyonu burada yok. Herkese iyi haftalar.